Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tu'zilu men teşâ'u biyedikel hayr inneke ala külli şeyin kadir. Rahmened dünya vel ahireti tugdiha men teşâ'u ve temne'uha men teşâ'u. İrhamni rahmeten tu'nini biha an rahmeti men sivak. Ey mülkün maliki olan Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin. Mülkü dilediğinden çeker alırsın. Dilediğini aziz kılarsın. Dilediğini zelil kılarsın. Hayır senin elindedir. Muhakkak sen her şeye kadirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahmanı! Sen onları dilediğine verirsin. Dilediğine vermezsin. Beni senden başkasının acımasından müstagni kılacak bir rahmet ile bana rahmet eyle. Amin.